Herkese selam, merhabalar. Nasılsınız canlarım? İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum, inanarak açıyorum. Yengeç burcuna, Yengeç burcuna gelsin. Evet, Yengeç burcu. Ee, şöyle diyeceğim Yengeç burcu. Ee, Yengeç burcu çocuğu olan, bekar çocuğu olan ve bekarlar kim beni izliyorsa, inanır mısınız? Çok güzel kart geldi. Gelişmeler, sürpriz bir gelişmelerin var. Hediye, e, hediye alırsın, sürpriz gelişmeler. Ee, bak kendin, bak kendin mesela işsizsin değil mi? İş de bulursun, e, iş görüşmesine gidersin. Telefonla da olur, gitme yani yüz yüze de gidebilir yani olabilir. Şimdi kart tam böyle göstermiyor ya. Ee, çok güzel bir gelişmelerin var. Bir de şöyle diyeceğim Yengeç Burcu. Ee, bir yol, akşam yol kart gösterdi. Ee, senin biraz böyle hmm, şimdi Yengeç Burcu e, sizi temsil eden Aydır. Biliyorsunuz değil mi? Ay. Ve e, sana iyi gelsin diye senin ruhuna, ruhun auran açılsın, ruhun açılsın. Senin akşam dolaşman lazım. Böyle bir yürüyüş dolaşman lazım. Yani uzaklaşma, uzaklaşma ama böyle bir yakın yerlerde böyle. Ama e, tavsiyem de hiç tanımadığın, hiç gitmediğin yerlere gitmen lazım. Aslında tavsiyem o. Sana iyi gelir. Bak akşam yolu böyle. Ee, Yengeç Burcu. Ee, şimdi senin e, sinir stresin var. Bir stres, kendin yaratıyorsun stresi. Bak hiçbir şey yok ha. Kendi kendine stres yaratıyorsun. Strese kendine vuruyorsun. Strese kendini şey yapıyorsun. Kendi kendine stres yapıyorsun. Bak bir şey yok ha. Ee, bir de şöyle diyeceğim. Ee, bak sevinçli haberlerin de var. Sadece şöyle. Bak senin üst üste güzel kartların var biliyor musun? Bak Yengeç Burcu de, söyleyeceğim yine. Sadece sen kendi kendine problem yaratıyorsun, stres yaratıyorsun. Yani böyle kafaya takıyorsun. Sil ya, beyninden sil. Korkuların olur, sinir stresinin işte sinir stres, işte kafaya takma bir şeyler. Bunları beyninden sil, sil, at. Tamam mı? Bir de sevinçlerin var, söyledim. Seviniyorsun. Bir de bir bir kız kız çıktı. Bekar bir kız çıktı. Şimdi şöyle çıktı. Eğer sen Yengeç burcu bir annesin, mesela bir annesin. Ee, zaman eğer eğer oğlun varsa, oğlun varsa e, hayatına girecek bir kız olacak. Bak oğlun varsa senin oğluna girecek bir kız çıktı. Ama güzel bir güzel insan çıktı böyle. Onu da böyle söyleyeyim. Bir de ayrıca da söylüyorum. Bekar kim beni izliyorsa bak hayatın bak tıkır tıkır güzel çıktı kartın. Tıkır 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 güzel şeylerin olacak. Bak hayatında. Sen sadece kendi kendine e, sinir, stres yaratma. Anladın mı? Bunu da hep genel söylüyorum.
Ee, fırsatların var. Bir tane de bir bayan var. Evli bir kadın. Sarışın olabilir, evli bir kadın. Ondan da güzel bir bir şey duyacaksın. Bak fırsatın ondan da olabilir. Bak ondan bir şans, bir fırsat. Mesela o gelip sana söyler. Mesela Leyla. Leyla orada bir iş yeri, iş arıyordum. Ben sana bak iş buldum. Ya da bir şey istiyordum mesela. O kadın sana man, maddi olarak yardım etmese mane, manevi olarak sana bir ipucu verir, bir yol verir, bir şans verir. Öyle. Şimdi e, Yengeç Burcu evin içinde evin içinde sana bak Yengeç Burcu evi evde oturmayı çok sever, evi çok sever biliyorum. Ee, şimdi şöyle çık, arada senin biraz dışarı çıkman lazım Yengeç Burcu. Ona kime söylüyorum? Evde çok oturanlara söylüyorum. Dışarı çıkman lazım. Çünkü kendi kendinde şeyler yaratıyorsun. Kötü fikirler yaratıyorsun evinin içinde. Yok şöyle olacak, yok böyle olacak, yok böyle edecek, yok bana böyle edecek. Böyle kendi kendine yiyorsun, tartışma. Kendi kendine içini yiyorsun evinin içinde. O yüzden seni dışarı çıkman lazım. Dediğim gibi kartlarda öyle çıkmıştı. Senin dolunayın, senin gezegenin aydır. O yüzden senin akşam çıkman lazım. Akşam sana iyi gelir. Akşam. Hmm. Yengeç burcu, kalbi boş olan hayatına girecek kişi çıkacak, yeni kişi, kalbi boş olan. Bir de şöyle diyeceğim. Akraba olur ya da bir evli birisi. Ondan bir haber gelecek sana. Ya akraba ya da evli birisi, ondan sana haber gelecek ama kötü bir haber değil. Bir de devlet bir kişiden, bilmiyorum ya eşinden ayrılmış ya da bir devlet bir kişi, ondan da çok güzel haber gelecek size. Ya devlet kişi ya esmer bir kişi ya devlette çalış, çalışıyor ya da çalışmış önceden. Ee, ya da senden yaşı büyük. Şöyle eğer sen çok olgunsa, olgunsan seni yaşıtın. Eğer gençsen o zaman senden yaşı büyük olan böyle. Bir de şöyle diyeceğim, evli birisi daha önceden kiminle evli e, evli bir ilişki yaşadı, yani evli biriyle yasak aşkı yaşadıysan Ondan da haber gelecek ama kötü haber değil. Bak hep peş peşe güzel kartların geliyor Yengeç Burcu. Şimdi senin bu da bir zaferin var. Bak kendi zaferin var bak. Şimdi şunu da diyeceğim bak. Zaferin var. Zafer kartı çıktı. Ee, hayatta e, şimdi mahkeme kazanması, sınav kazanması, amacına ulaşmak, yükselme kazanması var böyle. Ee, evde bir kutlama böyle çıktı sana. Ee, yükselişin de olabilir. Mesela e, işle, kariyerle ilgili de yükselişin de olabilir. Hepsi içinde. Bir de şöyle diyeceğim. Ee, eşinden ayrılmış, esmer bir bayan ya da bir devlette çalışan bir kadın ya da e, yaşı büyük olan, eğer sen küçüksen yani anne yaşlarında böyle e, bu kadın e, bu kadınla görüşmeyin. Siz o kadını her gün görüyorsunuz. Yani hemen hemen görüyorsunuz. O kadından uzak durun. O kadına bir şey anlatmayın. Bak ya eşinden ayrılmış ya da bir devlette çalışmış ya da çalışıyor ya da bir esmer bir kadın öyle. Akraban da olabilir. Çünkü kart akraba da gösteriyor. Akraba da olabilir canım benim. Uzak durun böyle kişiden. Bak zarar verecek kişi seninle zaten hissedersin. Ee, kesinlikle ilişkiyi kes. Muhatabı kes. Ee, yani şu sen böyle dedin, sen öyle dedin, yok şöyle dedin. Hiç uzatmana gerek yok. Hiç dil dökmene gerek yok. Yorulmana da gerek yok. Engelleyin, görüşmeyin. Bitti. Yolda görürsen de yolunu değiştirin. Şimdi e, boş kartı çıktı. Şimdi şöyle diyeceğim. Hayallerin var. Bu arada ben size bir şey söyleyeceğim. Söyleyeyim mi? <laughs> Söyleyeyim mi? <laughs> Ama inanmazsınız gerçekten. İnanır mısınız bilmiyorum. Ben çok ben inanmadım o zaman. Şimdi inanıyorum. Şimdi madem bu karta geldik, benim bir, bir, bir hastalığım var. Ama o hastalık yani kötü bir hastalık değil. Kas, kas hastalığım var mesela. De, mesela kas diyelim şimdi. Mesela da değil de gerçek söylüyorum. Ben onu ben e, Yatmadan önce şöyle diyorum. Ben hasta değilim. Ben pardon ben has, ben iyiyim. Ben sağlıklıyım. Kendi yani kendi dilimden de söylüyorum. Rusça söylüyorum. Türkçe de söylüyorum. Siz hangi dille kullanıyorsunuz öyle de söyleyebilirsiniz. İçimde böyle hayal ediyorum yatmadan önce. Ben sağlıklıyım. Ben hasta değilim. Böyle diyorum. Aynı siz de böyle düşünerek şey yapın. Tabii ki dua, dua da çok önemli. Mesela benim arabam var, benim evim var ve hayal edin. Ki bu, bu evin içindesiniz mesela. Hep hayal edin böyle. İnanın ki bak ben birkaç gün oldu, nazar değmesin. Oh biraz o hastalığım iyileşme başladı. İyileşiyorum biraz. Bak vallaha da billaha diyorum. Böyle. Ha, konuyu neye getirdim? Kart, yalan kartı. Şimdi yalan kartı, boş kartı. Ee, boş kartı yalan. Etrafında boş insanlar var. Seninle uğraşan da var. Bak uğraşan da var. Boş insanlar da var. Sen bunlardan kurtulsana. Sen bunlarla muhatap olmasana. Hayatın gülere geçsin. Hayatın şeylerle geçmesin. Düşünerek yok şu şöyle dedi bana, yok böyle geldi de, yok şöyle gitti. Hiç gerek yok. Bak o yüzden bak hani boş insanlar var, yalan yalan insanlar ve seninle uğraşan da var insanlar. Yani iyiliğini istemeyen insanlar, senin iyiliğini istemeyen insanlar öyle. Şimdi e, sorun herkeste var. Sorun, sorun herkeste var. Her insanda var. E, ama sorunun çözülecek. Bak sorunu çözülecek. Ferah kartın çıktı. Bir de şöyle var. Uyku, uyku problemi, e, korkular, uyuyamıyorsunuz mesela. Bunlar da hepsi geçecek. Bak ferah kartı yine gösteriyor. Bir de şöyle diyeceğim. E, burada bir devlet kapısı çıktı. Eğer mahkemelik şeysiniz, ayrılma, boşanma ve çocuk velayeti, bir çocuk sana olacak, bir eğer iki tane ise bir çocuk sana verilecek, diğer çocuk eşine verilecek. Eğer bir tane ise çocuk, eğer bir tane ise Ee, önce babana verilecek. Bak sonra en sonunda çocuk kendi gelecek sana. Bak söylüyorum. Evet böyle. Bir de devlet kapısı çıktı. Devlet kapısının hayatında bir devlet kapısı girecek. Ama kötü anlamda değil, güzel anlamda. Devlet kapısı iş olur, bir şeyler olur. Bir devlet kapısı güzel bir şey yani. Kötü bir kart göstermedi. Sonuna bakalım kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız Yengeç Burcu? Bak şimdi geçmişin kartı. Bak geçmişte soldan geldik. Geçmişin kartı gözyaşı kartı. Geçmişi düşünme canım benim. Geçmişle geçmişi araştırma, geçmişi sorma birinden. Merak etme geçmişten kişi, kişiler mesela kişi olur kişiler. Geçmişi kesinlikle düşünme. Öyle diyeceğim. Bir de hmm, geçmişte çocukluk çocukluk kötü geçti böyle gösteriyor. Ya da e, bir çocukları bir çocukların hayatı kötü geçti. O da olabilir. Şimdi çocukların derken belki senin çocukların o da olabilir. Senin çocukların böyle. Ee, bak çünkü geçmişle böyle düşünmeler, düşünceler, düşünceler çok girdi. Böyle de şöyle de oy da böyle de keş, keşke böyle olmasaydı da şöyle ya da birini so- araştırıyorsun, o nasıl, o beni düşünüyor mu, beni konuşuyor mu, genel söylüyorum, illa aşktan bahsetmiyorum. Onu bırakın da o geçmiş geçmişte kaldı, düşünmeyin kesinlikle. Evet, yine biriler seninle uğraşıyor. Yine uğraşıyor seninle.
Sen iyi niyetle yaklaşıyorsun. Ama onlar seninle kötü niyetle yaklaşıyor. Bak, iyi niyetlisin olabilir tabii ki. Ama sen bırak daha iyi niyetini. Dediğim gibi bu seninle uğraşan kişiler, kişi, kişiler uzak dur. İyi niyetli daha gösterme iyi niyetini. Anladın mı? Yani kalbini kırmak istemiyorum. Ya da e, bilmiyorum, böyle bir iyi niyetlisin ama karşı taraf iyi niyetli değil. O yüzden daha iyi niyetli olma. Anladın mı? Ya şöyle kötü insan ol deme, demedim tabii ki. Ya sen zaten seninle uğraşan kişilerle yani muhatap olma, muhatap olma, anladın mı? Muhatap olma. Yoksa seni başını çok ağrıtırlar, çok. Evet, pozitif kartların var. Pozitif. Bu sefer duygusallık göstermiyorsun. <laughs> Pozitif kartların var. Devlet kapısından haberin var. Ya da kağıt evrak, o da olabilir. Şimdi burada uzak yol gözüküyor. Uzak yol. Şimdi sana e, belki annen olur ya da baban olur ya da evdekiler senin gitmeni istemiyorlar. Bak, senin uzak yola git, ya anne olur ya baba olur ya da evdekiler. Evde yani ailen, kardeşin, işte her kimse seni gitmeni istemiyorlar. Şimdi e, gitmeni istemiyorlar. Sen onlara kulak as bir kere. Tamam mı? Şimdilik kulak as onlara, onları dinle. De bir bildikleri var ki seni, yani bir tartışma var, bir şey uzak yolla ilgili. O yüzden e, onları yani o onlar ya da bir kişi olabilir. İlla demiyorum bütün aile karşı. E, dinle yani bir kere bir dinle, tamam mı? Şimdilik gitme.
Paran çıktı. Paran var, paran gelecek. Bir de birinin hayali var, ev hayali var. Ev hayali çıktı. Evet, ev hayali çıktı. Bir de evinin içinde bir şey mi değiştirmeye düşünüyorsunuz? Tadilat mı? Bir şey var böyle yapacaksınız. Sevinçli, sevinçli haber var, seviniyorsunuz. Hem çocuğunla ilgili bekar yengeç burcu kim beni izliyorsa, hem de yengeç burcu çocuğu olan, bekar çocuğu olan sevinçler var. Bunlar yeni, yeni insanlar çıktı, yeni insanlar. Yeni insanlarla tanışıyorsun, yeni çevre çıktı. Yalnız burada bir korkun var, bir şeyden korkuyorsun. Bak çevren çıkıyor. Bak yeni insanlar, yeni arkadaşlar, yeni çevre ve sen içinde korku var. Korkun var. Niye korkuyorsun? Korkma. Ee, korkuların var. Endişelerin, endişelerin var, korkun var. Bak ilk açılımda ne dedim? Kendi kendine yaratıyorsun. Kendi kendine problem yaratıyorsun. Korkuyu at. Tamam mı? Korkuyu at çünkü fer. Bak o kadar iyi insanlar çıkacak karşına. İyi insanlarla arkadaşlık edeceksin. Ee, yeni insanlar, yeni çevren olacak. Bak iyi insanlar çıktı. Ee, ama tam ortada korku. Korkma. Yani bir şey, hiçbir şeyden korkma. Kendi kendine şey yürüt, yürü, şey etme. Yok şöyle, yok böyle. Anladın mı? Bir de korkun olmasın. Niye korkuyorsun? Evet. Hmm. Evli kişilere söylüyorum. Evli kişilere, evli kişilere gelişmeleriniz var. Güzel. Ee, kalbi boş olan yengeç burcu yeni aşk var. Yeni aşk var. Bir de şöyle, e, şöyle diyeceğim. Ee, bir zaman, bir yakın zamanda, bir yakın zamanda e, bir devlet bir kişiyle avukat olur ya da bir, bir devlet kişiyle bir işin çık olacak, bir işin çıkacak. Anladın mı? Ama kötü bir şey yok. Bir işin çıkacak. Yani benim ne işim var avukatla, ne işim var? Ama bir işin çıkacak sonra.
<laughs> Çok böyle şeylerin var ya. Evet canlarım. Sürpriz gelişme, şans, sürpriz gelişme, şans. Peş peşe geliyor, şans, sürpriz gelişme. Bak bir ev, şu an kart göstermedi, kadın erkek göstermedi ama evli kart. Ondan belki tanımıyorsan tanıyacaksın, tanışacaksın. Çok iyi bir insan destek olacak sana. Bak e, nasıl desem, manevi de olabilir, maddi de olabilir, anladın mı? Bak tanımıyorsan olacak. Bir evli bir kişi. Kadın erkek göstermedi. Aileli yani evli bir kişi. Ondan bir yani bir belki konuşması seni yani bir konuşması güzel. Belki akıllı birisi. Belki yol gösterir sana. Yani iyi bir kişi çıktı. Öyle. Bir de e, ayrılmış kişilere söylüyorum. Yeni aşk var ayrılmış kişilere. Son kartlara bakalım. Hadi bakalım. Bak bunu sonunda açacağım. Bak dediğim gibi kadın sen, sen kadın yalan, boş insan ve sen sinir stres oluyorsun. Ya bir şey değil mi? Allah Allah. Gene o kadın geldi. Yine geldi o kadın. Ee, sen boşuna konuşuyorsun bu kadınla ya da boşuna arkadaşlık ediyorsun ya da boşuna e, akrabalık ediyorsun ya da komşuluk ediyorsun. Bir sürü şeyler söylüyorum. Anladın mı? Boş insan yalan konuşuyor. Ee, sana sinir stres veriyor. Anladın mı? Mesela bir şey demese de bakışlarıyla bile seni şey yapıyor. Senin şeyini düşürüyor. Hmm, negatif. Anladın mı? Negatif kişi ve senin işin rast gelmiyor. O da olabilir. Ya da bir yerin acır onu görünce. Bilmiyorum. İyi niyetli değil. Böyle son bakalım. Şimdi canım benim. Şöyle diyeceğim bak. Hiç beklemediğin zaman, hiç beklemediğin. Bak sağlık, sağlığından kurtuluyorsun bak. Önce bir darben var şu an bir sağlıkla ilgili.
Bak sağlıkla ilgili ama sonra bir iyileşmen var. Bak iyileşmen var. Sağlıkla ilgili. Bir de ayrıca da söylüyorum. Madem sağlık çıktıysa sağlıkla ilgili eğer şimdi şu an kötüysen sonra iyileşeceksin. Bir de şöyle var. Bir ferah kartın var. Bir şeye kurtuluyorsun. Bir oh diyorsun, kurtuluyorsun. Ya kurtuldum, borcumdan kurtuldum, insandan kurtuldum, şundan kurtuldum. Böyle bir, bir oh çekeceksin. Bu kadar Yengeç burcu. Yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.